Spotçular çarşısı gibi. Niye kendini evsiz Mehmet gibi tanıtıyorsun insanlara?
Niye? Koltuk getirdim eve.
Ah Muhammed, koltuk sevdan, ne yapacağız sen? Ama dikkat et, ben varken oturma. Vallahi delireceğim. İzlediğine baksana.
Ne oldu abi?
Eray mı izliyor?
Yan sekme porno açtı, açıklaman kolay olsun. Kapa onu.
Çekilişe katıldım.
Ne veriyor?
Vallahi iki bin dolar ver. Allah aşkına bana ver, sol gözüm yamuk. Ya abi niye öyle yazıyor? Bana bak.
Yamuk değil mi soruyoruz?
Ya.
Yamulturuz gerekirse. Bence olay gerçek değil. Belki randevu almış ya dişi için yedi sene sonra.
Onu bir anlatsın ya.
Bekir Bey buyurun dedim ben.
Buyurun benim.
Bekir Bey Ferhan Selçuk Üniversitesi.
Dinliyorum.
O da randevu bekliyor da yedi.
Abi dinliyorum kardeşim. Sipaslıyım, bana da randevu gelecek.
Selçuk Üniversitesi Konya'da.
Selçuk Kimamı anlatsana kardeşim. Kısa ve net. Randevu aldın, yedi sene sonra çıktı.
Evet.
Ha.
yirmi beş.
Otur yerine sıfır ver.
X Parti'den yardımlar gelmiş falan.
Deme ya.
Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahav. Bugün hayatımın en zor tercihlerini yapıyorum lan. Bu ne? Bu ne ya?
Bu yüzden Ömer Çekin bir kere tokat atıyor ona.
Abi.
Efendim abi? Abi abi bitti abi abini sikerim.
Bu ses normal değil.
Of, birleştir bakayım hayatım.
Bu ara zaten ülkece sürekli tercihler yapmak zorunda kalıyoruz. Biliyorsunuz ki seçimler var. Ben de dedim ki belki benim tercihlerim merak eden insanlar var. Bunun için de ilginç bir site bulduk. Burada her şeyin karşılaştırması var. O mu bu mu diye. Biz de bugün bu sitede her türlü tercihimizi yapacağız. Ben de çok heyecanlıyım. Neler bekliyor bilmiyorum. Haydi başlayalım. İlk testimiz en iyi Türk YouTuber. Bununla başlayacağız. Çoğunluğun verdiği kararları da görebiliyoruz. Bak birinci Meryemcan olmuş. İki de ben varım. Sinan Oğan gibi yüzde dört oy almış. O an bu an mı reis?
Bir konuşma ya, bir sus.
Ananı s*** bende Mertcan çıkmıyor, çıksa birinci yapacağım. Sandıklardan ayrılmayın demedim mi? İndi yürek yırtılır. Yazmasın insanlar şöyle şeyler ya. Meryemcan kim o? Ülke çok gergin gördüğünüz gibi, biz de yapacağız. Bakalım ben kimi seçeceğim. Kendimi kayırmayacağım. Objektif olacağım.
Orospu çocukluğu ya.
Yapmayacağım.
Bu bu ekip de var bu, bu ananı s*** ya. Ya hay ananı.
Tamamen objektif bir video olacak. Siz de benim neyi tercih edeceğimi görürsünüz. İzleyerek deyin ki o. Kafa yapımız uyuyor mu? Siz de benimle beraber çözün. Belki aynı şıklara cevap veririz. Belki de çok ters insanlarızdır. Denk düşmeyelim deriz. Haydi başlayalım. Tasarımcı dayı mı Deep Turkish Web mi? Tasarımcı dayı aktif bir insan. <laughs> Deep Turkish Web de pasif değil ama çok video atmadıkları için tasarımcı dayı dedi. Amerikalı aynası mı Burak Güngör? Çok saçma eşleşmeler ya. Nasıl karar vereceğim? Ben zaten kararsız bir adam. Şimdi Amerikalı aynasını seçsem Efendim Burak?
Gelirim var ya ana.
Ya ben Burak Güngör diyorum, Amerikalı aynasız polis. <laughs> YouTube'la ne alaka? Enes Batur mu Can Değer mi? Enes Batur, Enis Kirazoğlu, Turgut Ekim. Enis Kirazoğlu.
Seni çok fena yaparım çok.
Ümidi mi Murat abi G F? İkisini de izlemedim mesela. Buna Hamza cevap versin. Hamza ikisini de izledi.
Ümidi diyorum. Çünkü Ümidi.
Tamam, Ümidi'yi seçti. Fırat <laughs> Sobutay mı? Testo Taylan mı derseniz?
Testo baba.
Kanka şimdi bak Testo tam.
Testo baba.
Testo testo.
Bas lan!
Tamam, Testo'yu seçti. Sese gelme Arda Papaz yapmış. Sesi doğru.
Gelin gençler.
Sırf PES iki bin on üç için ver. Filmler ve filmler mi, kafalar mı kafalar. Nikma mı taklit mi? <laughs>
Ne biliyorsun anne etme.
Kanka anneannemin evinde çeşmeden su içiyormuş gibi hissediyorum ya. Alo. Ben Meto geliyorum. Ben buna Taklitman T V dedim. Geçti. Ali Biçim mi Mervan mı demiş. Ali Biçim diyorum buna da.
Neden?
Nedenini sorma.
Çünkü Mervan daha böyle direksiyon sallama içeri <laughs> içeriye bakalım. Forza Morza çekiyor. Ali Biçim daha gerçek hayatın içinden çektiği için. Tugay Gök mü Bugoz mu? Bak mesela ikisi de değil diyeceğim.
Ama şöyle düşün. Bunlar ileride ikinci tura kalacak. İkinci turda hangisini daha...
Baba ikinci tur zaten mahvetti bizi.
Hangisini elemek daha kolay olacaksa onu
Ben Tugay Gök'ü seçiyorum. Bugoz adlı ekibi çok bilmiyor. Şeyda Erdoğan mı? İki Şeyda Erdoğan diyorum. Yarın tanımadığımdan ötürü. Kolacan mı? Umut Can'a bak sen bizim ya.
Vay.
Umut şu an iş yapmadığı için bak objektiflik gör, Kolaçan'ı seç. Video yüklemiyor çünkü.
Vay be.
Merve Yalçın mı Yusuf? Merve Yalçın demek istiyorum çünkü tanımıyorum.
Merve Yalçın mı?
Hayır, diğerini tanıyorum.
Akvaryum gibi var kız.
Ne konuşuyorsun? Orospu. Gel konuş.
Mako yap.
Oğlum şey yapma.
Doğukan Adal mı Anıl Güler mi demiş. Çok kapsamlı bir YouTube bu ya. Doğukan Adal'ı duydum, Anıl Güler'i duymadım.
Tır videoları falan çekiyor. Köpeği var.
O da direksiyon sallama üzere.
Fiko.
Anıl Güler diyelim hadi. Doğukan'ı niye eledik oğlum? Baturay Anar mı? Anmam. Gökhan Öner mi demiş? Baturay Anar diyor. Oğlum o da üretiyor mu? Bak ben hiç bilmedim. Ö S S D gibi cevap sallıyor. Muhammed olmaz mı? Biri çıkıp niye bizi seçmedin der.
Mister Bombastic, Bomba
bin dört yüz elli üç mi Harun?
Aynen Mertcan mı Bahar mı?
<laughs> İyiydi la. bin dört yüz elli üç Harun dedi. Hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Çok testimiz var. Baturay An...
Ananı sikeyim. Para edin.
Yine Baturay Anar dedik. <laughs> Senciyiz. Niye ben bu adamı seçiyorum ki? Hamza Yiğit mi Furkan ya? <laughs> Buna Hamza derim la.
Eyvallah.
Küllük yapma videosu.
İlk hedefimiz küllük yapmak.
Sese gelme Beyaz Kurt mu demiş. Yani daha aktif olduğu için Beyaz Kurt diyor.
Sen niye bir aktiflik pasiflik peşindesin?
Kardeş.
Ben travesti.
Tolunay öğrenme Mike Tolunay diyorum.
Vay.
Yusuf Kayaalp mi o ne diyor mu? Yusuf Kayaalp aga. Ben o adamdan Yavuz Sultan Selim'i dinledim. Yavuz Sultan Selim'i izledim ben.
İzliyorsun yani.
Erlik'ten bu Erlik kanka bu, bu o mu?
O Mami hemen değil mi?
O Sefa Kındır.
Oha amına koyayım.
<laughs> Efe Aydal mı Erlik mi demiş.
Bence onlar fake amına.
Buna Efe Aydal diyor. Gökhan Öner mi Arda Papa? Gökhan Öner diyor. Muber yapan bu. Bunun içerikleri Zuber ya. Mavi Slime'ı deli, delimin.
Seni dövmüştür lan.
Mümtaz Reis mi Ruhi Çenet mi? Mümtaz Reis'e haksızlık oldu.
Mümtaz Mümtaz. Kanka kesinlikle.
Çok iyi.
Ruhi Çenet dedi. Bakir Kertenkele mi Berke Kalfa mı? Bakir Kertenkele izlemedim ama diğerini tanım.
Kanka fotoğraflar yanlış. O Berke Kalfa'nın fotoğrafı değil.
Oğlum sakin ol lan.
Delta Size Enes Batur dedim.
Hani içerik üretmelerine bakıyor. Enes Batur'dan fonlandın mı sen?
Enes Batur içerik üretmiyor mu?
Lan en son bir yıl...
Adamın ayda bir sarhoş görüntüsü çıkıyor. <laughs> Uras Benlioğlu mu Orkun Işıtmak mı? Bak çok kilit bir soru geldi. Demek istediğim şey çok açık. Porno! Filme gitmeden önce mi?
Lan ters maske ne alaka oğlum?
Filme gitmeden önce diyorum. Ters maske Ahmet kusura bakma. Minecraft çekiyorsun, otuz yaşına gelmişsin. Tasarımcıdayım Barış Özcan. Anlamıyorum, sadece izliyorum ben bu adamı. Hadi Ali Hoca Furkan Güngör.
<laughs>
Hamsi koymuş.
Hayrettin YouTuber değil şu anda. Furkan'ı seçtik. Hamsi kardeşimize.
Aa.
Şeyda Erdoğan mı Baso mu? Başak
Karahan Karahan.
Karahan Karahan. Hacivat gibi konuşma, öldür. Başak Karahan mı Şeyda Erdoğan mı? Şeyda Erdoğan diyorum buna. Gene Erdoğan'a ver. <laughs> Bu arada arkadaşlar vallahi siyasi görüşüm yok. Erdoğan'a vermedim desem kime verdiğim çıkacak. Verdik birine. S D A mı Şahangiller mi? Şahangiller dedi. Ali Biçim mi Yaren Alaca?
Bir düşünmek lazım ama kanka şimdi ya.
Ya neyi düşün? Söylesene sen kimi seçersin? Sen olsan
Sen ne yapardın başlıyor.
Yaren Alaca diyorum ya.
ne yani?
otuz beş yaşında milf bir adama neden oy veriyor?
Adam içerik üretiyor. Yaren Alaca üret, üretiyor mu? Bekle, kimsenin günahını almıyor. Kardeşim iki ay önce atmış.
İki ay önce iyi seç.
Saçmalama. Ne oluyor ya? Bir Yusuf değil mi? Ne oluyor ya? Ise? Doğukan Adal mı? Sarı mikrofon mu? Sarı mikrofon. Berkcan Güven mi? Burak Güngör mü? Şimdi Berkcan şu an şarkıcı. Solist. Burak Güngör diyor. Berkcan Güven'i Bergen gibi düşün. Fırat Sobutay mı Ağır Sağlam mı? Bunu ağır sağlam demek istiyorum. Yani sporcular için iyi bir adam. Caner Karaman da bu kim kanka?
<laughs>
Bizim Caner'de değişik birisi var. Caner mi Dora mı demiş Caner. Kanka niye bir sobalı evde gibi hissediyorum ben şu an? Bu nasıl bir ortam? Kestane de atayım sobaya. Nigma mı CyberGhost mu demiş. CyberGhost bana hitap etmiyor. C S G O çok izlemedim. Nigma'yı da izlemiyorum ama izlesem onu izle. Umutcan Özen mi Taklitman T V mi? Kanka adam kayırmak istemiyorum. Açık konuşayım. Taklitman T V. Rüya Futbol mu Deep Turkish Web mi? Deep Turkish Web. Ba geldi.
Eyvah.
Mertcan Bahar mı Özcan Show? Objektif olmam gerekirse
Bu objektif bir cevap değil.
Özcan Show benden iyiyse kanka ben kanalı kaparım.
Adamlar her video animasyon yap.
Ben de her video bağırıyorum.
Mertcan'a ver ya hadi.
<laughs> Ya ben Mertcan Bahar'ın daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Bu benim kendi fikrim.
Kendimi seçiyorum. Özcan Show da çok başarılı bir kanal. Animasyon yapıyor ama ben kendime gülerim. Birebir mi Remix Adam? Remix Adam YouTuber değil. Birebir <laughs> dedi.
Bir hasret denizinde.
Remix Adam'ın YouTube kanalı da var ama o yüzden onu eski dostlara selam olsun. Duygu Özaslan mı Murat abi G F? Duygu Özaslan sonuçta kadınlar için önemli bir YouTube kanalı. Murat abi de öyle ama Murat abi şu an Meclis T B M M gibi. Adamın kanalı habire siyasi. Ama o da güzel. Onu niye seçmedim ben? Meryem Can mı Burak Oyunda mı? Şu an için Meryem. Kanka ekran bir yere gidiyor. Ne oluyor şu an? Kanka ne oluyor?
Çabuk seç. Tamam çabuk seç. Gidiyor çabuk seç.
Çabuk seç. Saniye saniye. Orkun Işıtmak mı bak? Oo. Porno.
Orkun Işıtmak diyorum çünkü Barış Özcan abi biraz anlat adam gibi. <laughs> Adam gibi de. Ya salla anlatır gibi anlat da anlayalım. Sen orada diyorsun ki mesela cızavı ya. Ben ne anlayayım ondan abi. <laughs> Lise der kim on. Saniye mi Baki Kertenkele mi? Saniye. Orada arkadaşlar havalar çok soğuk, ağzımdan duman çıkıyor. Aa, iki eleştiri kanalı bak. Denk düştü.
Oo.
Şu an aktiflik olarak Beyaz Kurt diyor. Ali Biçim mi Efe Aydal mı? Ali Biçim. Hızlı hızlı geçelim abi, daha diğer testler var. Meryem Can mı Ağır Sağlam mı? Meryem Can. Oğlum şaka maka Meryem Can birinciliğe gitti. Mertcan Bahar mı sarı mikrofon? Mertcan Bahar. <laughs> Ben bununla geldim.
Geldim bununla gelirim lan.
Oylu Mertcan.
Ölünün dostu.
Şahangiller mi Taklitman T V mi? Oo, bu ikili game eksi yıkar.
Yıkarlar.
Hangisi? Siz söyleyin ha, biraz da bir yardımcı olun.
Taklit mi?
Şahangiller dediler. Ne oluyor ya mı Furkan Güngör? Ne oluyor ya kanka şimdi abartma. Gökhan Öner mi Deep Turkish Web? Gökhan Öner. Hayda. Enes Batur mu Tolunay Ören? Bak şimdi YouTuber'lık olarak
Are you professional Tolunay?
neye bakıyoruz bak, mizah demiyor. Best Turkish YouTuber demiş.
Aynen.
O yüzden Enes Batur diyor. Filme gitmeden önce diyorum. Harun abi üzgün. Ruhi Çenet Medya mı Yusuf Kaya? Of, Ruhi Çenet Medya. Baturay mı Duygu mu? Duygu. Şeyda Erdoğan Nikma. Şeyda Erdoğan. Deli Mine mi Hamza Yiğit? Adam bizim tüm ekibi s**ti. Beni dövdü, Hamza'yı eyledi burada. Deli Mine. Caner Kahraman mı Remix? Remix adam. Finale yaklaşıyoruz. Enes Batur mu Ali Biçim? Ali Biçim. Meryem Can mı şey? Meryem. YouTuber olarak bakıyorum bakın arkadaşlar. Alta gidip de işte onu mu seçtim mal yazma. Sanki çok seçeneğim var. Deli Mine. Ruhi Çenet. Filme gitmeden önce. Oo. Saniye çok sık atmadığı için Orkun Işıtmak. Ne oluyor ya? Bence Mertcan Bahar. Şahangiller kusura bakmasın. Ruhi Çenet. Meryem Can da gitti. En sonları zor. Delimine mi Orkun mu? Ne diyeyim? Orkun diyeceğim. Denizleri kuruttu delimine. Tutmadığı balık kalmadı. Amınıyım kardeş baş. Ne oluyor ya Mertcan Bahar? Bunu size soruyorum. Ciddi düşünce.
Kanka ne oluyor ya? Aile kanalı
Açıp ne
Ya ne bileyim.
kanka.
oluyor ya mı izlersin Mertcan Bahar?
Günde yirmi kere izliyorum seni zaten baba, ne oluyor ya izle.
Kardeşim.
Ben vallahi Mevtcan Bahav.
Tamam.
Teşekkür ederim.
İban at. Mertcan Bahar'ı seçtik. Güzel. Finale çıkacak gibiyiz. Mertcan Bahar mı Orkun Işıtmak? Şimdi işte cidden zorlar.
Kaskını kırmadılar senin kanka hiç.
Ben açık konuşayım. Ben daha komik. Ama YouTuber dersek Orkun abi. Adam Amerika'dan geliyor. Hatay'a, Hatay'dan gidiyor. Kültürünü koymuş. Ali bir Ruhi Çenet tabii. Al işte finale bak. <laughs> Çok zor. Porno. Adama şey de diyemiyorsun yani, pasif de diyemiyorsun. Çünkü attın mı tam atıyor yani, altı ayda bir atıyor ama ananı s**eyim diyorsun. Oylama yapıyoruz. Herkes gözünü kapat. Sandık gibi düşün. Kimse kimsenin oyunu bilmiyor.
Açan o.
Açan en abi. Ruhi Çenet diyenler.
Orkun diyenler eşit.
Kim kazandı? Gene mi ikinci soru ya?
Ara.
Orkun diyenler, Ruhi Çenet diyenler yine eşit.
Üçüncü tur son.
Orkun diyenler, oylama sonuçlanmıştır.
Yanlış. Ya, Ruhi Çenet'i bekledi.
Bitti.
Orkun kazanıyor. Orkun alkış. O Instagram biosuna yazar. Champion for Mertcan Bahar. Sıradaki testimizde en iyi Türk mimlerini seçeceğiz. Bak insanlar bayağı gerilmiş bu yorumlar. İçeride neler var kim bilir. Hemen başlayalım. Unkeni Murat abi G F K K adayı Murat abi dedi. Zort B C S dedim oğlum <laughs> dedim olabilirdi. Konya'yı ben
Ramiz dayıyı gördüm ilk.
<laughs> Ben şimdi Konya'yı ben almadım, İsmet almışlar. İşte tam şurada. İşte tam şurada. Vereceksin lan mı? İnan <laughs> Anlos ne alakadayım? Biz internetin karanlık tarafına mı düştük? Bunu seçti. Uvu kamyon sözler köşkü nerede? Sadece Fatih gülüyor. Yardı mı seni?
Yardı geçti.
Sözler köşkü neredeyse. Eminem senin ama. Oyun zor taldı akla king. Susamış uçak. İkisi de değil ama mecburen susamış uçak. Burada ne yazıyor? Rakı için bu <laughs> onu dur oğlum.
Gülmekten konuşamıyorsun ki sen.
Gülmüyorum işte, sinirim bozuldu. Kavunun içinde rakı için yazması. Can sonuçta. Kim gülüyor bunlara? Serdar Ortaç'la Oğuz'a.
Ne alakası?
Efe Aydan nerede lan söyle. Türk toplum. Bunu seç. Hüseyin Aktay varsa komiktir aga.
Ah be oğlum.
Ferahlatan am. <laughs> Dedim olabilirse işte. Yeter yeter yeter. Muharrem İnce bu sefer de namaz kılan türbanlı bacımızı arkaya... Ya saçmalamayın. Bu video kötü yere gidiyor. Ben bu testi kapadım. Çok saldırgan bize olduğu için attık o testi. Yeni testimize geçiyoruz. Kimin ile bir gün geçirdi. Bakalım bir günümüzü kimle geçireceğiz? Başlayalım. Acun mu Jahrein mi? Acun'la geçirmek isterdim bir gün. Suyun altına giren otomobile binerdi. Aleyna Tilki mi Hande Erçel mi? Hande Erçel'le bir şey konuşamam ama Aleyna Tilki en basit şarkı söyle. Dinleriz. Muhabbet ederiz. Elraen mi Müslüm? Kanka anı anlatmaya bir başlar. O gün bitmez. Müslüm Baba susar rakısını içerdi yaşasa rahmetli. Azat Yılmaz mı Ronaldo? Ananı tutuklanacağız videodan sonra. Kısmetse olur Elif mi Dan Bilzerian mı? Dan Bilzerian. Şimdi gay diyecekler. Diğerini sesem o diyecekler. Hadise mi Muharrem İnce? Muharrem İnce deminki hareketten sonra özden düştü. Hadise yine şarkı söyler, otururuz. Ramiz dayı mı Sedat Peker? Tuncel Kurtiz vefat etti. Allah rahmet eylesin. Sedat Peker'le muhabbet ederiz.
Müslüm Gürses de öldü, onu seçtim.
Ya mezarının başında oturayım gene, oturalım yani, <laughs> ben onun peşinde. Sedat Peker dedim. İlla konuşuruz bir şey yani. Muhabbet döner diye düşünüyorum. <laughs> Bu çocuğumuz Süleyman Çakır. Süleyman Çakır. Ronaldo mu Süleyman Çakır? Ronaldo. Acun Ilıcalı mı Aleyna? Acun Ilıcalı.
Hayda.
Ya şimdi düşünüyorum abi, ikisiyle de ne konuşurum. Hadiseye çok bir konu bulamam gibime geliyor. O yüzden Sedat Peker dedim.
Göt korkusu.
Korkuyorum. Etek giyip özür dileyeceğim. Dan Bilzerian mı Müslüm? Kanka Dan Bilzerian. Şimdi Müslüm Baba beni affet.
Yolum hep karanlık.
Acun mu? Ronaldo tabii.
Daha da zorlaşıyor her seferinde ya.
Değil mi? Dan Bilzerian Türkçe bilmiyordur. Sedat Peker Türkçe biliyor. Anlarım en azından. Kanka bu nasıl final çıkabilir ya? Kabus gibi. Ronaldo mu Sedat Peker? Bir gün geçireceksem Ronaldo. Bunda da Ronaldo çıktı arkadaşlar. Bir gün geçirmişim. Sizde kim çıktı?
Bana yorumlara yazar mısın?
Sıradaki testimiz bir milyon dolar için ne yapmazsın? Neler yapmam ki? Bakalım nasıl şeyler var. Yılanlı küvette bir saat geçiririm, evden çıkmadan beş yıl geçir. Yılanlı küvete girmem. Isırır mısırır o parayı yemeden ölürüz. Evden çıkmam beş yıl. Hamza gibi olurum en kötü.
Ne alaka ama?
İğne seni acı veren böcek tarafından ısırılırım, evime lanetli bebek çağır. Zehirli değilse böcek ısırsın bir kere. En fazla ne kadar acıtabilir? OnlyFans üstüme hiçbir şey olmadan poz yüklerim, suratıma kalıcı dönüşüyor düşün. Kimse ben OnlyFans yükledim diye para verip benim çıplak halimi görmek istemez. Ama biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Bir yıl boyunca haftada yüz saat çalışırım. İsmimi Mo Lester olarak değiştir. Haftada zaten yüz saat çalışıyorum. Bunu seç. Mike Tyson tarafından bir tokat yerim, bir mafya için çalışırım. İkisi de ölümcül bir sonucu var.
Bir tokattan bir şey olmaz.
Kanka bilmiyorsun işte, Mike Tyson boynumu böyle döndürebilir.
Ama mafyada diyecek ki kanka bir milyon doları verdik şimdi de.
Bunu diyecek mafya bence yok. Mike Tyson hadi yiyelim bir tokat. Ben ona derim yavaş. Ömür boyu kel dolaşırım, dünyanın en sessiz odasında yirmi dört saat. Bu riskli bir şey. Kolay geliyor ama delirdiğin için ömür boyu kel dolaş. Orkun bir saat girdi, maymun oldu çıktı çocuk. <laughs> Sonsuza kadar aynı yemeği yerim, sonsuza kadar internetsiz yaşamam. İnternetsiz yaşamam şimdi o parayla.
S C.
Onu bir görsün insanlar. Her gün aynı yemeği yerim.
Ne seçersin peki onu da söyle.
Menemen. Çıplak bir şekilde mahallede gezerim, canlı kurbağayı. Mahallede döverler, o yüzden canlı kurbağa. Oğlum o da ölecek. Bak zor ama seçtik bir kere. İkinci tura geçtik, zorlaşacak. Zaten yüz saat çalışıyorum demiştim. Ömür boyu kel dolaşırım. Daha dur, daha final belli değil. Finalde biz bir şey yapacağız. Poz yüklerim. Ha tamam, Mike Tyson'dan mesela yırttık. Boyun kırılma olasılığım düştü. Çıplak fotoğraf yüklerim. Final. Bir yıl boyunca haftada yüz saat mi? OnlyFans.
Yorar ya OnlyFans tek fotoğraf bomba da.
Bir fotoğrafsa OnlyFans.
Çekiyorum love.
Bu testimiz de böyle bitti. Tercihlerimi gördünüz. Nasıl?
İyi yapmış mıyım?
Son testimiz kafes dövüşünde bir ve birde kim alır? Bunun da fotoğrafında ben olduğum için seçtim. Bakalım kimler var, sonuç ne çıkacak? Ben burada şu an keyif alıyorum çözerken ya.
Evet ya, fark ettim ben de onu çok.
Ha. Kobra Murat mı Naru? Kobra Murat alır diyor. Johnny Sins mi Stephen Hawking? Yürüyebiliyor hali. Prime dönemi. Stephen Hawking diyor. Bilim her zaman gücü yener.
Bilimle ne alaka?
Bilimle mi?
Üstüme döküldü.
Johnny Sins geldi. Stephen Hawking çıkardı nükleer silah. O uyuyor mu?
Ha.
Biz bugüne kadar hep zorba olarak bilindik. Robert Hip mı Zeynep Bastık mı? Hristiyan ne alaka Zeynep, bu ayak ne alaka dayı? Çok kararsız kaldım, bilmiyorum. Robert tanımıyorum Robert Hip Hop'u hiç gör.
Neye kararsız kaldın oğlum?
Yorum da yapamıyorum. Ne salak bir karşılaştırma bu ya. <laughs> Fatih Durak. Oğlum harbi benziyor fiziği.
Siktir git, bu ben değilim.
Fiziğin benziyor bu arada, bakışları falan. Oğlum. Fatih Durak mı Ronaldo mu demiş. Fatih'i seçiyoruz abi.
İki dost, iki deli kurşun.
Yavuz Selim mi Zuhal bir Yavuz Selim'e benziyor. Yavuz Selim alır diye düşünüyorum da Zuhal Topal da alabilir. <laughs> Enes Batur mu? Benden Kürtçe. Benzetmeleri iyi yapmışlar, güzel. Dört koldan dolayı Benten'i seçtim. Ramiz Karaeski'nin arkasındaki adam. Niye Ramiz Karaeski? Kıskananlar Kulübü. Bu adam çok sert bakmış, ben bu adamı seçtim. Dört koldan taciz mi?
<laughs> Deha Salt mı? Gene dört kol tabii. Vıtıcı mı Enes Batur'un çarptığı ağaç gerçek. Aklımı yitireceğim. Ben burada bekliyorum hani normal insanlar çıkacak. Düşüneceğiz kim yener diye. Ne oluyor lan? Vıtıcın diyorum. Çılgın şarkı mı Enter değil.
Çılgın şarkı oğlum seni tutar.
Bir kere sözü bile var. Kimse kaçamaz. Kaçaman kurtulamaz. Ramiz dayı korumaya gelen esnaf mı Khontkar mı? Kanka esnaf dağıtır. Yarar ya. Gergin adam mı Ayça yirmi iki mi? Gergin. Diamond Temo Agnestik Sarpları ne? Sarpları ne ne?
Bak bizim ekran bu.
Bizim ek bu.
Egg Wars'ta.
Egg Wars ne kanka?
Abi bilmiyorum. Olsun be abi.
Vallahi bir gün İzleteceğim videosunu.
Abi Minecraft'ta bir oyun modu.
Ya bunu anlat anan. Diamond Tema dedim buna. Recep Baltaş mı Tarık Mengü? Recep Baltaş. Tonguç mu Samsung Tab üç Lite ekran? İğrençleşmeye var. Çingen Kaza Ford. Ford alır oğlum. Vıtıcın mı Kobra mı? Kobra mı? Ben direkt şu andan testi bitirdim.
Ne ya? Sonuç kim?
Stephen Hawking çıkacak birinciye.
Niye?
Bilim kazanır.
Uh, Prime Minister, do, do uh,
Bir saniye kanka. Kardeşim Stephen Hawking kazanır.
Beni nasıl kazanacak oğlum?
Yürüyebiliyor o. Adam yürümeden neler yaptı. Yürüse ananı. Videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle bir video gördük. Dedik ki hep beraber çözelim, tercihlerimizi görün. Öyle tanımadığınız bilmediğiniz adama abone olmayın. Şimdi tanıdığınız abone olun. Ya da çıkın. Video beğendiyseniz like, beğenmişseniz dislike atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla video için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos. Kimin video? Atakan Özyurt'un.
Yapma! Yapma! Kanka yapma!
Bir rakip daha elendim.
Niye öyle yaptın ama?
Sildim. Atmasın bu hafta video. Bu hafta benim essensim coşacak. Sen ne bu ara çok medyatiksin.
O ne demek?
Nerede kalıyordun burada? Niye taşıyorsun oğlum bu cüzdanı? Ne para var, ne kimlik, ne ehliyet.
Sana ne ama? Tamam ver para o zaman. Kanka ayıp ediyorsun ya.
Bunlar mı veriyor?
Ha bunları ver.
Enayi. Altını kaçırınca kadınlar, altını kaçırınca hamsi.
Tamam ver ben koyarım.
Oğlum vallahi veremiyorum.
Heyecanlan.
Ben para veremiyorum kimseye.
Eyvallah bir yüz daha ver.
Bak işine.
Tamam bir yüz lira daha ver lan.
İstemiyorum dedim, atma takla.
Tak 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 tak.
Tak tak tak.